Gözleri, sesi, bedeni. Ama en son kokusu gider.
Çok acayip. Ben annemi hiç bilmedim Elif. Kokusunu da. Ama Hikmet anne hep bir anne gibi davrandı bana. Hasta oldum, yanımda bekledi. Her derdimde koştu, yetişti.
Ben de annemi hiç hatırlamıyorum ki Sırrı. Kendim bildim bileli Hikmet annem var işte. Sana nasıl annelik yaptıysa bana da öyle annelik yaptı. Yani anlayacağın o cani amcamız hem babamızı hem annemizi aldı bizden.
Ağlama Elif. Üzülme artık. En azından hak ettiğini buldu.
Ölüm onun yaptıklarının yanında çok hafif bir ceza olarak kalır Sırrı. Keşke yakalansaydı da o bir türlü vazgeçemediği malından, gücünden, hepsinden mahrum kalsaydı, sürünseydi. Ama şimdi dünyayı bir pislikten kurtardı diye zavallı Hacer'i çekecek cezayı. Üstelik öldü mü kaldı mı belli bile değil. Ortada bir ceset bile yok. Belki de kaçıp kurtulmuştur.
İki mermi yiyip de o suya düşen bir hayatta kurtulmaz Elif.
Efendim? Ne?
Oh vallahi çok güzel kavruldu helva ha, ellerime sağlık. Çok güzel oldu. Hı. Al lan ye.
Ne bu?
Ne olacak lan? Kamuran'ın helvası işte. Kendi ellerimle kavurdum be. Nefis oldu ha, ye hadi.
O şerefsizin helvasını yemem ben.
Hüsnü amca.
Buyur Elif Hanım, buyur.
Bir ceset bulunmuş.
Ne?
Ceset mi?
Daha bulunamadı Kamuran. Avukat cesedin bulunmaması bizim için iyiymiş. Öyle dedi ama... Ah Haceli, ah, ah. Sen ne ettin oğlum? Karıncaya bile kıyamazken nasıl yaptın böyle?
Ana kurban olayım başlama yine ne olur.
Anam.
Ha.
Benim güzel anam. Bak. Bana kaç yıl verecekleri belli değil. Fatma sana emanet, tamam mı anam? Kurban olayım. Anladın beni. Bak o da karnındaki bebesi de sana emanet. Senden tek isteğim bu, tamam.
Tamam tamam oğlum tamam.
Anam benim. Ana.
Ha.
Şimdi biraz müsaade edersen karımla biraz baş başa kalayım ha.
İyi, iyi oğlum.
Allah'a emanet ol.
O gün o depoda öyle bir başıma, neden orada tutulduğumu bilmeden korkmuş bir haldeyken ne düşündüm biliyor musun Bayram? Seni, seni terk etmeye kalkmakla ne kadar büyük bir hata ettiğimi. O adamların beni tuttuğu depoda böyle kendi kendime dedim ki, eğer buradan sağ salim çıkarsan koşa koşa kocama gideceğim. Kocaman sarılacağım Bayram'a. Onu bir daha hiç bırakmayacağım. Orada öyle bir başıma dururken ilk kez seni gerçekten sevdiğimi anladım. Sonra sen geldin beni kurtarmaya. Nenemin çocukken anlattığı masallardaki kahramanlar gibi. Ama o masallardan farklı olan ne vardı biliyor musun Bayram? O masallardaki kahramanlar Peri padişahının kızını kurtardığında onlar böyle sonsuza kadar mutlu mesut yaşarlar. Biz Bayram, biz de seninle sonsuza kadar mutlu mesut yaşayacağız mı?
Fatma, iyisin değil mi? Sağlığın, huzurun, keyfin hepsi yerinde değil mi? Ha? Bak kurban olayım, hiçbir şey için üzme kendini, tamam mı? Bak sana bunu yapan o kalleş o <laughs> cezasını çekti işte.
Acele.
Ha?
Ben bunu yapanın Ömer olduğunu biliyorum.
Şşş.
Verdiğin sözden caymayacaksın değil mi? Yani böyle bir şey, böyle büyük bir şeyi senden istemek haksızlık ama... Acele. Ömer hasta biliyorsun. Ömer eğer hapse girerse yapamaz ki, dayanamaz. Ölür.
Sen hala anlamadın değil mi Fatma? Ha? Ben senin için bin yıl değil kabre girer yatarım. Anlamadın değil mi?